Fehmi Koru. İktidardan tuğlalar dökülüyor. Muhalefetin halka iyi usta olduğunu gösterme zamanı. Kamuoyu yoklamaları son zamanlarda giderek daha keskin biçimde iktidar cephesinden kaçışlar yaşandığını gösteriyor. Bunun sebebi de aynı araştırmalardan öğrenilebiliyor. Halkın şikayetçi olduğu konular doğrudan bireyleri etkileyen sorunlar ve iktidarın onları çözebileceğinden ümit kesilmiş görünüyor. Daha da önemlisi 20. yılında iktidarın kendisi sorun. Sorunlar var, çözüm yok. Halk kendisine onları çözebilecek merci arayışında. Aynı araştırmaların ortaya koyduğu bir garabet şu. Yeni çıkış yolu arayanlar henüz bunu bulmuş görünmüyor. Halka kendilerini tanıtmak ve benimsetmek için çaba gösteren muhalefet cephesinde aman aman bir oy kıpırdanması fark edilmiyor. En önemlisi de şu, CHP oyları %25 oranını bir türlü aşamıyor. Her ne kadar tanıdığım, bildiğim araştırma şirketlerine güvensem de kamuoyu araştırmalarının bulgularını bütünüyle doğru kabul etmekte zorlanıyorum. Ülkedeki kasvetli hava telefonla veya yüz yüze yapılan görüşmelerde deneklerin gerçek görüşlerini açıklamalarına fazla müsait değil. Umarım iktidar politikacıları önlerine gelen araştırma raporlarındaki partilerinin oy oranlarının gerçek durumu tam yansıtmadığının farkındadırlar. İktidar partilerine oy vereceklerini söyleyenlerin bir bölümü bunu inanarak söylemiyordur diye düşünüyorum çünkü. Bir dönem milletvekili de yapmış, tavrı ve kararıyla belli bir dostum kendisine telefonla ulaşan bir araştırmacının yüzüne telefon kapattığını anlattı. Aynı dost kasvetli hava yüzünden deneklerin doğru cevap vermekten şaşabilecekleri kanaatimi de destekledi. İktidar cephesinin oyları görünenden de daha az olabilir. Ancak muhalefet cephesini oluşturan partilerin oylarında henüz bir patlama ihtimali kendini hissettirmiyor. Başta CHP olmak üzere bütün muhalefet partileri seçime kadar geçecek süreyi halkın oyunu alabilecek hale gelmenin yollarını arayarak ve bulduklarını derhal uygulamaya koyarak değerlendirmek zorunda. Var olan sorunları çözebilecek görüntüsüne kavuşmaları önemli. Önem şuradan geliyor. Biriken sorunların üstesinden gelinebilmesi ve o sorunların kaynağını teşkil eden sistemin değiştirilebilmesi ancak güçlü bir iktidarla gerçekleşebilir. Demokrasilerde güç oyla sağlanabiliyor. Yapılacak ilk seçimden kazanarak çıkmayı bekleyenlerin bunu ancak az oy farkıyla sağlayabilmesi daha başlangıçta moral açıdan zaafa yol açabilir. İktidar el değiştirecekse bunun bayağı yüksek bir oy farkıyla olması şart. Bu şartın yerine getirilebilmesi ise halkın teveccühünü çekebilecek bir yaklaşımın benimsenmesiyle mümkün olabilir. Muhalefet şu sırada bunu sağlayabilecek bir görüntü vermekten uzak. CHP'nin bir türlü kıramadığı makus talihini değiştirecek atılımı gerçekleştirmesi bunun için önemli. Görebildiğim kadarıyla zamanlama olarak kırılmayı sağlayacak tarihi bir fırsatın önünde bulunuyor CHP. Ancak iktidar cephesinin ve destekçilerinin etkisini taşıyan dar tartışma gündeminden kendisini kurtarması, daha geniş kitlelere ulaşmasını sağlayacak gündem konularını kovalaması gerekiyor.
Artık CHP'nin de bir medyası var. Birden fazla kanal muhalefet çizgisinde yayın yapıyor. Yapıyor da ne oluyor? Haberler ve tartışma programlarında verilen görüntü iktidar medyasından çok farklı değil. İttifak içerisinde veya çeperinde yer alan partilere bıraktıkları fark edilen kritik konuların CHP tarafından da elbette kendi geleneksel tabanını ürkütmeden ele alınarak işlenmesinde yarar var. CHP kendisini çağdaş sosyal demokrat zeminde siyaset yapan, halkın değerlerine saygılı bir parti olarak tanımladığını geniş kitlelere anlatmanın yollarını bulmalı. AK Parti ve MHP anlaşılır taktik sebeplerle muhalefeti Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda sıkıştırıyor. Elbette hakları. Muhalefet bu konuda şimdiye kadar büyük falso yapmadı. Oyunun farkında görünüyor. Elini şimdiden açık etmesinin bir yararı yok. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ittifakını halkın önüne Cumhurbaşkanı adayı olarak çıkaracağı kişiyle ilgili çizdiği profil iktidar cephesini afallattı. Son zamanlarda başvurulan sistemi zorlayıcı görüntüler biraz da o afallamanın sonucu. O görüntülerin devamı yanında tutmaya çalıştığı için bu yola başvurduğu kitlenin kaçışını daha da hızlandıran bir etki yapabilir. Kaçış fark edilir bir hal alıyor. Araştırma için karşılarına gelen kişilere toplumda hüküm süren kasvetli havaya rağmen insanlar yön değiştirdiklerini ifadeden çekinmemeye başladı. Ancak aynı kamuoyu araştırmaları kaçanların yeni adres konusunda kafalarının karışık olduğunu da gösteriyor. Sorunları çözebileceği, yanlışlıkların üzerine gitmekten çekinmeyeceği görüntüsünü verebilen bir muhalif söyleme ihtiyaç hala var. İlan edilen seçimin tarihi yaklaşıyor. O tarihten önce hem de çok önce sandıkla taşılanabileceğini de akılda tutmak gerekiyor.